Baksınlar doğa nasıl katledilmiş, zeytin ağaçları nasıl kurulmuş. Fazla söze gerek yok yani.
Bugün gerçekleşen keşif sırasında halkımızın iradesini net olarak ortaya koyması mahkemenin yapacağı değerlendirme yönünden son derece önemliydi.
Bir gün işte birileri geldi tarlalarımıza bir şeyler ölçüp biçiyorlar. Sorduk biz bunlara ne yapıyorsunuz diye. Onlar dediler ki burada deprem bölgesi burası, deprem araştırması yapıyoruz dediler. Sonra anladığımız göre jeotermal ölçümü yapıyorlarmış.
Aman bir bakayım dedim yavrum. 10 dönüm buğdu kurumuş zeytinlik. 10 dönüm incir bahçesi de asfaltın kıyında kurumuş. Allah'ım ne olmuş buralara, kim ne etmiş buraları. Ben çırpındım, ağladım o gidenlerde. Bu bizim çocuklarımız ne içer, bu incirler kurudun, bu zeytinler kurudun. Kaç seneler yetişiyor bu abeşler.
Ki Kızılcaköy Aydın'ın içme suyuna 2 kilometre İkizdere Barajı'na, santralin kurulacak olduğu bölge Aydın merkeze 5 kilometre, İncirliova'ya 2 kilometre, yanında bulunan Dereağzı köyüne 1 kilometre. Yani tamamen tarım arazisi içerisinde.
Biz yaratan, üreten bir insanız yani. Biz herkesin sağlıklı gıda yesin, temiz yiyecek yesin diye uğraşıyoruz. Ama bu jeotermaller bizim köyden bak bu sene 4 tane çocuk kanser oldu, öldü. Köyü gelmemişken jeotermaller. Bir de köyümüzün üzerinden geçecek bu borular. Kim izin verir uzay devrinde yaşaya gibi?
Zeytinliklerin, incir bahçelerin içerisinde. Bunları zeytin koruma kanunuyla, içme suyu kanunuyla korunması gereken doğayı katletmek, yani kelimeler yetersiz kalıyor bu noktada düşününce.